Değerli e, basın mensupları, e, İstanbul seçimi e, bildiğiniz gibi Türkiye'nin <laughs> sonu belli olmayan bir e, problemi haline geldi. Şimdi e, buradan e, Sayın Erdoğan başta olmak üzere yetkililere bazı sorularım olacak. Ekonomi berbatken, kriz derinleşirken acaba bu ekonomiyi düzeltmek yerine İstanbul sorunu yaratarak ekonomideki gidişatı örtmek mi istiyorsunuz? Bu işi beceremiyorsanız biz Millet İttifakı'nın Millet İttifakı'nda yer alan siyasi partilerin genel başkanları olarak size ekonomi konusunda yol göstermeye, yardımcı olmaya hazırız. Diğer taraftan Türkiye'nin dış politikayla ilgili S dört yüzler başta olmak üzere pek çok sorunu varken İstanbul seçimiyle ilgili bu şekilde bir tavrın ve bir problemin teammüden bilerek yaratılmış olmasını acaba gene dış politikada Türkiye'nin itibarını koruyacak, Türkiye'nin çıkarlarını koruyacak bir tavrı koyamamanın getirdiği ve e, milletimizi buradaki e, dikkatte, milletimizin gözünü buradan ayırmak için İstanbul seçimlerinin bugün Türkiye'nin önemli bir problemi haline gelmesi mi söz konusudur? Buradan Sayın Erdoğan'a gene sesleniyorum. Sayın Kılıçdaroğlu ve Meral Akşener olarak ben bu konuda da size yardımcı olmaya hazırız partilerimiz adına. Bir başka konu şudur. Şimdi on yedi yıldır iktidarsınız. on yedi yıldır devlet memurları tayinleri, işe alımları sizin elinizde. on yedi yıldır seçim yapılıyor bu ülkede ve iddianız hep şu oldu: Türkiye'de sandık güvenliği muhteşem. AK Parti kazandığında sandık güvenliği muhteşem ama AK Parti karşısında bir başka siyasi partinin adayı kazandığı zaman da hile var. Temel problem şu: eğer sandık güvenliğini sağlayamamışsanız suçlusu sizsiniz. Bostan korkuluğu muydunuz? İki, Üç ay ikamet etme zorunluluğu, şu Büyükçekmece için konuşuyorum. İkamet zorunluluğu olan yasadaki zorunluluğu kaldıran biz miyiz? Siz kaldırdınız. Eğer İstanbul seçimlerinde Sayın Binali Yıldırım on beş bin oyla ya da bin oyla ya da iki oyla kazanmış olsaydı bugün biz bunları konuşuyor olacak mıydık? Bir diğer konu şudur. Milletin adamı olarak yola çıkıp vesayetle mücadele ettiğini iddia edip, bir kere daha söylüyorum, her Mersin'e gittiğinde Arslanköylü kadınları gözleri yaşararak anlatan Sayın Erdoğan, sizi millete şikayet ediyorum. Milli irade diye diye gelen ve bugün milli iradeye büyük bir saygısızlık tavrı içinde olmak, milletin adamı olma yerine tek adam vesayetini kurma çabasıdır. Bir diğer taraftan şimdi Sayın Kılıçdaroğlu birazdan muhtemelen söyleyecektir. Büyükçekmece, Büyükçekmece'de okullara gidip on beş yaşındaki çocuklara ifade verdiren polis ve savcılar marifetiyle tek tek hane gezen, burada ifadeler alan bir seçim anlayışı olamaz. İtirazlar yapılmıştır. O sandıklarda görev, hem görev alacak hem de oy kullanacak insanlarla ilgili gerekli itirazlar yapılmıştır. Kimisi kabul görmüştür, kimisi kabul edilmemiştir. Orada bir sonuçta sorun yoktur ve bugün İstanbul seçimlerinin iptal edilmesine yönelik bir tavrın ve bir e, durumun olduğuyla karşı karşıyayız. Millet iradesine saygıdan bahsedenler millet iradesi gaspı ile karşı karşıyadırlar. Türkiye'de böyle bir şey hiç görülmedi. Evren döneminde bile görülmedi. Rahmetli Özal'ın sandıktan çıkmasından eminim hiç hoşlanmamıştır. Ama Çankaya'ya çıktığında tokalaşıp başbakanlığını kutlayan bir darbe liderinden bahsediyoruz. Bugün bulunan noktada benim arkadaşım kazanmazsa seçimler gayrimeşru, benim arkadaşım kazanırsa da her şey yolunda. Şimdi bir şey daha var. Sayın Erdoğan'a sormak isterim. O zarflara hepimiz oy kullandık.
Kendisi dedi ki, yirmi dört ilçe aldık, belediye meclis üyelerinin de çoğunluğu bizde. Hani ne yapacak bu belediye başkanı? E peki, o zarfın içinden çıkan, aynı zarfın içinden çıkan belediye meclis üyesi onayını kabul ediyorsunuz, büyükşehir onayını kabul etmiyorsunuz. Bu nasıl bir çifte standarttır ve bu nasıl bir hukuk katliamıdır? Bu nasıl bir milli iradeye saygısızlıktır? Bir başka konu şudur. Milletimize aracılığınızla iletmek isterim. otuz bir Mart akşamı Sayın Erdoğan'ın hem İstanbul'da hem Ankara'da yaptığı konuşma mutedil ve sağduyulu bir konuşmaydı. Aradan geçen zaman içerisinde ne oldu? Kim ve kimler kulağına fısıldadı ki bugün bulunduğu noktaya geldi? Bir kere daha söylüyorum. O mutedil konuşmanın üzerine bugün gelinen noktada aradan geçen on günde Sayın Erdoğan'ın kulağına kim ve kimler neyi fısıldamıştır ki bugünkü noktaya gelinmiştir? Bunun cevabının aziz ve gazi milletimize verilmesi gerekmektedir. Sandık başkanlarının, devlet memuru olan sandık görevlilerinin asker olduğuna dair bir şikayet var Sayın Erdoğan'ın ağzında. Buradan sormak isterim. Kocaeli'nde köylerde imamlar görevlendirildi. Camiyi bırakıp, namaz kıldırmayı bırakıp köylerde sandık başkanı olan imamlarımız var. Bunları tayin eden biz miyiz? Ben miyim? Bunları tayin eden sizsiniz. Bunların tamam devlet memuru. Daha önceki bütün seçimlerde öğretmen ve sivil devlet memurlarının görevli olduğu bir sistemi siz niye değiştirdiniz? Bir başka konu, bitmeyen bir FETÖ isnadı var her konuda. Niye mücadelenizi doğru dürüst yapmıyorsunuz? Yazıktır, günahtır iki yüz kırk dokuz şehide, binlerce gaziye yazıktır, günahtır. Şimdi madem her konuda FETÖ eylemi olarak görülüyorsa bir soru daha sormak isterim. Sayın Erdoğan'ın partisinin başlangıcında yer almış birisiyim. Partisinin önemli bir bölümü bizim evimizde konuşularak kuruldu. Açık, net Söylemeliyim ki Sayın Erdoğan o gün cemaat denilen, bugün FETÖ denilen o gruba karşı uzaktı. Farklı bir ünsiyeti vardı. O gruba uzaktı. Aradan ne zaman geçti, ne oldu, kim ya da kimler Sayın Erdoğan'ı o masaya, o grupla, bugün terör örgütü diye tanımladığımız o örgütle masaya oturdu. Hem eğitimi, hem yargıyı, hem orduyu, hem polisi bu örgüte teslim ettiren Sayın Erdoğan'a irade nedir? Bu iki sorunun, yani o mutedil konuşmayla bugün gelinen noktadaki çelişki ve bizzatihi bildiğim o partinin kurucusu olmak üzere yola çıkıp bunun üzerinde her türlü konuşmanın yapıldığı bir süreçte biliyorum ki Sayın Erdoğan en çok alkışlandığı dönemde bile o gruba karşıydı, uzaktı. Aynı şeyden bahsediyorum. Kim oturttu kardeşim seni? Kimler oturttu o masaya? Bugün şikayet ettiğin ve doğru dürüst mücadele edemediğin, İYİ Parti'nin verdiği iki araştırma önergesini reddettirdiğin, siyasi ayağına dokunmadığın, bu siyasi ayağında kimin ne olduğunu bilmek istemediğin, Meral Akşener'i FETÖ'yle mücadele ve araştırma için kurulan komisyona tanık olarak davet edilme kararı alındıktan sonra kim ya da kimler kulağınıza fısıldadı ki o davet metni kargo üzerinden adresime gelirken yarıdan müdahale edip onu geri çektirip o komisyona şahitliklerimi, bildiklerimi anlatmanın önüne geçtiren irade kimdir? Ve bugün Türkiye'de on gün boyunca bir kaos yaşanmaktadır. İnsanların umutları, insanların heyecanı, neşesi, huzuru ortadan kalkmıştır. Ve eğer Sayın Erdoğan beceriksiz, kifayetsiz, yöneticilerini mutlu etmek ve ergen triplerini, ergen sinirini milletimiz üzerinden çıkarmak istiyorsa yanlıştır.
Eğer bir fatura kesilecekse o fatura önce soğanı pazarda sekiz, marketlerde on liraya çıkaran damadının önüne o faturayı koymalıdır. O faturayı oraya kesmelidir. İçişleri Bakanlığı'na yakışmayan Sayın Temel Karamollaoğlu'yla Meral Akşener'i Kandil'le sözleşme imzaladı diyecek kadar kendini kaybetmiş, ayrıştırma ustası, iftira ustası İçişleri Bakanı'na o faturayı kesmelidir. Millete özür dileyerek söylüyorum, öküz diyen milletvekiline o faturayı kesmelidir ve milletimize adiler diyen Tarım Bakanı'na kesmelidir ve milletin milli iradesine saygı duyacak bir tavır koymalıdır. Ekonomidir esas. Her evde dört yıllık bir ya da iki gencin işsiz olduğu bir Türkiye'de bu gençlerin, bu çocukların elinden umudu, Türkiye'ye yönelik inancı almaya hiç kimsenin hakkı yok. Şunu önerebilirim. Bunu Sayın Kılıçdaroğlu ile konuşmadık, şahsi fikrimdir. AK Parti'nin adayları Türkiye genelinde kazanıncaya kadar Türkiye'deki seçimlerin tümünü iptal edin kardeşim. Kazanıncaya kadar seçim yapın. Böyle bir şey olabilir mi? Bir kere daha söylüyorum. on iki Eylül'de biz bunu yaşamadık. Bir darbe liderinin yönettiği Türkiye'de bunu biz yaşamadık. Rahmetli Özal başbakan seçildiğinde çok rahat bir şekilde mazbatasını alıp başbakan oldu ve Evren tarafından da tebrik edildi ve yoluna devam etti. Ne yapılmak istenmektedir? Bir faturayı da ortağına kesmelidir. Bir çukur kazıp hepimizi içine düşürmeye çalışan, ortağına kendisini düşüren ortağına o faturayı kesmelidir. Ve buradan bir şeyi daha söylemek isterim. Bu millete zillet, illet diyerek her türlü hakareti edenler, bizleri P K K'lı ilan edenler ilginçtir. Beka meselesi diye yola çıkanlar tam orta yerde, seçimin orta yerinde beka diye bir mevzunun olmadığı, meselenin beş harfliler olduğunu, Beka dediğimiz o önemli kavramın içini boşaltarak alay mevzusu yapma tavrını sorgulamak gerekir. Ve Sayın Bahçeli'nin büyük şehirleri seçelim, gerisini kendileri atasın teklifinin de Türkiye'yi eyaletlere bölme anlamını taşıyan bir teklif olduğunu buradan sizlerle paylaşmak isterim. Ne yapılmak isteniyor bu ülkede? Bu ülkenin huzura ihtiyacı var. Gençlerin umuda ihtiyacı var. İstihdama ihtiyacı var. Çiftçinin mazotunun, Ö T V'sinin indirilmesine ihtiyacı var. Ve üretim ekonomisine geçmeye ihtiyaç var. Ve buradan son söz olarak şunu söylemek istiyorum. Bu millet öyle bir millettir ki muhtar olamaz diyen muktedirlere karşı Sayın Erdoğan'ı başkan yapmıştır. Ama bugün o millete, o millete ve onun iradesine böyle bir saygısızlık yapılmasının da cevabını çok net bir şekilde sandıkta verecektir. Tekrar söylüyorum, milletimiz son derece olgun bir şekilde demokrasi olan inancıyla milli irade gaspına kalkışanların sandıkta cevabını verecektir. Kulak çekin demiştim. İddia ediyorum o sandıklarda Sayın Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı için tekrar aday olduğunda kulağı kopar. Morartılır o kulak. Milletimiz böyle bir tavır koyar. Milletin adamı oldu. Tek kişilik, ben varsam var, gerisinin hiç önemi yok. Sayın Binali Yıldırım'a da bir kaç cümle etmek istiyorum. Sayın Binali Yıldırım, siz bu ülkede bakanlık yaptınız. Siz bu ülkede başbakanlık yaptınız. Siz bu ülkede iktidar partisinin genel başkanlığını yaptınız. Meclis başkanlığı yaptınız ve aday oldunuz. Tarih sizi böyle yazmasın. Bu, bu partinizin içindeki beceriksiz, kifayetsiz insanların ortaya koyduğu tavrın önüne geçin. Biz sizi mutedil bir devlet adamı olarak tanırız. Söyledik, istifa ettiniz. Buradan bir teklifte bulunmak istiyorum. Sayın Binali Yıldırım, Sayın Erdoğan, hemen Mustafa Şentop Beyefendi istifa ettirin. Meclis Başkanlığı'na Sayın Binali Yıldırım Beyefendi'yi aday gösterin. İYİ Parti olarak kendisine oy vereceğiz.
Dolayısıyla milletimize görüşlerimizi saygıyla, aracılığınızla bildirmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Değerli basın mensupları, <clears throat> Sayın Genel Başkan bir Türkiye panoraması çizdi. İçinde bulunduğumuz şartları bu kısa süre içerisinde bütün ayrıntılarıyla size sunmaya çalıştı. Türkiye'nin çok yoğun ve ağır bir gündemi var. İç politikada, dış politikada, ekonomide, eğitimde bütün bu sorunlar dururken Türkiye İstanbul seçimlerine kilitlenmiş durumda. Çok acı bir olay. Seçim yapıldı, evet. İnsanlar sandıklara gitti, evet. Oylarını kullandılar, evet. İtirazlar yapıldı, evet. İtirazların gereği yapıldı, evet. Şimdi geriye dönüp biz bu seçimi nasıl iptal ettirebiliriz? Bunun arayışı içindeler. Demokrasiden uzaklaşıyoruz. Demokrasi kültürünü katlediyoruz. Bir kişinin talebine göre devleti şekillendirmeye, bir kişinin talebine göre seçimi sonuçlandırmaya ve sonuçlandırırken de onun beklentilerine uygun kararlar çıkarmaya çalışıyoruz. Vahim bir tablo. Bütün dünyanın izlediği vahim bir tablo. Uzun uzun konuşmayacağım. Bugün Yüksek Seçim Kurulu tekrar toplanıyor. Yedi madde halinde, yedi madde halinde Yüksek Seçim Kurulu'nu göreve çağıracağım. Yedi madde. Bu yedi madde bizim demokrasi tarihimizin de önemli maddeleri olacaktır. Birinci maddemiz şu. Yüksek Seçim Kurulu'na çağrı yapıyorum. Yüksek Seçim Kurulu yasalara ve daha önce benzer olaylar karşısında aldığı kararlara uymak zorundadır. İkinci maddemiz, Yüksek Seçim Kurulu seçimde kaybedenlerin devletin gücünü kullanarak ürettikleri yasa dışı gerekçeleri reddetmek zorundadır. Üçüncü madde, Yüksek Seçim Kurulu iktidar sahiplerinin Yüksek Seçim Kurulu üzerinde kurdukları baskılara boyun eğmemek zorundadır. Dördüncü madde, Yüksek Seçim Kurulu demokrasi değil, seçimsiz Türkiye isteyen iktidar sahiplerine dur demek zorundadır. Beşinci madde, Yüksek Seçim Kurulu hukukun üstünlüğü mü yoksa iktidar sahibi üstünlerin hukuku mu? Buna açık ve net cevap vermek zorundadır. Altıncı madde, Yüksek Seçim Kurulu'nda hakimler mi var yoksa iktidar sahiplerinin taşeronlaştırmak istediği kişiler mi var? Bunu demokrasiden yana kararlılığıyla göstermek zorundadır. Ve yedinci madde özetle, iktidar sahiplerinin güçlerini kullanarak demokrasiye karşı kurulan kumpası Yüksek Seçim Kurulu bozmak zorundadır. Bu Yüksek Seçim Kurulu'nun tarihsel görevidir. Yüksek Seçim Kurulu alacağı bir kararla ya Türkiye'yi aydınlığa çıkaracaktır veya Türkiye'yi kaosa sürükleyecektir. Biz aydınlıktan yanayız, beraberlikten yanayız, huzurdan yanayız, birlikte yaşamaktan yanayız, demokrasiden yanayız, hukukun üstünlüğünden yanayız, üstünlerin hukukundan yana değiliz. Yüksek Seçim Kurulu'nun şu aşamada alacağı karar Türkiye'de demokrasinin önünü açacaktır ve tarihsel bir sorumluluğu vardır. Bunu hatırlatmak da bizim görevimizdir. Hepinize teşekkür ediyorum değerli basın mensupları.